Anlaşılır gibi değildi adamın. Takvim mevsimlerinde Mayıs tutkusu. Bütün bir güldü sanki gidip gelen. Neşenin hiç yakışmadığı gözlüklerle. Neşenin hiç yakışmadığı diyorum. Bir leyleğin hüznü anılırdı ancak. Uzarsa aşk suları. Yavaşça akşama karışıyor. Seviniyor ve karışıyor. İnce gülümsemesi gözlükleriyle. Çatal bıçak sesleri ve biraz saçları dökülmüş. Ak ve yakın umduğu her yer. Bardaklar ve çiçekler ve balkon ve balkon ve balkon. Ağlamak özgürlükse ve kimse yok.